He?
Balık öldürdü değil. Ab, abla, abla. Bu annemin aldığı balık var ya. Benim diğer balığım ölmüştü ya. Ablam de. Evde o balığımın neden öldüğünü anladım. Su ağaçlara sıkıldı. Yani babamın koltuğu ağaçlara sıkıldı. Artık babamı sevmiyorum. Ama söyleyeyim şey. Söyleyeceğim şey bu. Benim diğer balığım var ya, annemin aldığı balık. Aslında o ağaçlara sıkıldı. He. Ölüyordu, kurtarmış babam. Ama sonracıkta
Öldü lan.
öldü işte, öldü. Ağaçlara sıkıldı. Sonra mal, mal olarak geziyordu. Sonra <laughs> arkadaşlarını görünce ben öldüğünü düşündü annem.
Mal olarak geziyordu diyor.
Yani ölmüş gerçekten.
Balık orada ağaçlar vardı. Bu ağaç koymuşlar. Ona gelmiş, nefesi kalmış. Baban kurtardı, mal gibi geziyordu. Balık mal gibi geziyordu diyor.
Gerçekten. Şimdi balık öldü, öldü. Ben şimdi yapacağım. Bir daha ben de yokum o balık ölürse.
He?
O balık ölürse ben de yokum.
Yok oğlum, tamam ya. Deme öyle aşkım.
Ben şimdi size şimdi susamaz. Ben ağlayacağım artık. Artık ağlayarak uyuyacağım, ağlayarak yemek yiyeceğim.
Ağlayarak uyuyacaksın, ağlayarak yemek yiyeceksin.
Daha ağlayarak bir yerlere gideceğim.
Her şeyi ağlayarak yapacağım.
Evet.
Tamam aşkım.